İdil, biz yemek yemeyi biliyor muyuz ya? Ya biraz çünkü bazen dövüşür gibi yiyoruz da yemeği.
Çok hızlı yeniyor. Ben aslında böyle uzun uzun kalınsın istiyorum.
Nedir aslında bir sofranın uzunluğu?
İşte her akşam işte o sandalyeleri bir kere biz zaten özellikle hani satıyoruz. Bunun amacı da hani o sandalyeye oturan bütün akşam kalsın. Çünkü bizim soframız zaten hani yani Girit Türklerinin mutfağıysa çok uzun olur. Ve ne kadar uzun olursa o sofra o kadar güzel benim için. Çünkü hepsinden yenir, anlaşılır. Ben tek tek bir de yani beni tanıyanlar bilir, böyle sorarım, ederim, tarif veririm, anlatırım. Tek tek anlatmaya kalktığında zaten bir 3-4 saat geçmesi lazım.
Geçiyor.
İşte gelen misafirlerimizle böyle konuştuğumuz için de tek tek onlar bayağı uzun uzun oturuyorlar ama işte günlük hayatımızda ne bileyim böyle çok yakınlarım falan çok hızlı şekilde böyle yemeklerini yiyip gidiyorlar ya da nasıl oldu falan daha demeden o gitmiş mesela. İşte onlar kötü oluyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Mesela bazı dünya mutfaklarında işte çorbayla başlar, bazısında şeyle meyveyle başlar.
Hı hı.
Girit'te neyle başlar, neyle biter yemek?
İşte Girit'te diyorsunuz ya, yine onu karıştırmayalım. Girit adası değil bizimki.
Mutfağında.
Hı hı. İşte Girit Türklerinde genelde bizim otlar vardır soframızda muhakkak başlangıç olarak. Ekseriyetle çorba bulunmaz. Yani bir 4-5 çeşit çorbamız vardır. Yani en meşhur işte bu ladurili vardır, un çorbası. Salepli bir çorba vardır yine Şilof'ta. Böyle birkaç çorba var ama fazla bir çorba yok.
Hadi ya.
Genelde otlar, mezeler, salatalar ve kuzu etli ot yemekleri.
Ha, finalde ana yemekle biter yani.
Şerbetlerimiz vardır ve reçellerimiz çok ilginçtir tabii.
Reçel, ne reçelleri var mesela?
Ne reçelleri? Aklınıza ne geliyor? Onun reçeli işte. Yani böyle çiçekler.
Ama bildiğimiz reçel türünde mi yoksa hani sizin...
Evet. Zeytin reçeli, bardacık reçeli, domates.
Patlıcan reçeli var.
Ama tabii Bozcaada'nın nasıldır domates? Gerçi onu Rumlar yapıyor da.
Domatesi.
İşte domates, yeşil domates, Charleston biber yaptık biz.
Hı. Charleston biber reçeli.
Dükkanda ve Charleston biber yaptık. Ondan sonra iğde çiçeği var, nane çiçeği. Ya sonsuz en enteresan ne var? Karabaş otu var lavantagillerden, onun reçeli.
Evet.
Enginarın reçelini yapıyorum mesela, şaşırıyorlar.
<laughs> Ya.
Enginar reçeli çok güzeldir.
Ne verirsek senden reçel olarak geri dönüyor.
Karaburun bölgesinde yapıyorlar, çok güzeldir.
Sen hangisini öneriyorsun?
Ege'de Karaburun'da var. Reçellerden mi?
Reçellerden.
Şimdi bir tane var bizim bu bal kabaklı turunç reçeli var.
Bal kabaklı turunç reçeli.
Turunç, o çok güzel. Yani zevke bağlı. Ha, şey güzel, yeşil limon kabuğu reçeli. Hani orada bir uyarlamamız var aslında. Bu turunç kabuğu reçeli yaparlar ya hani şekerleme gibi.
Hı, evet.
Biz onu Çeşme'nin yeşil limonundan yaptık. Çok güzel oldu. Bir de bu mastikayı koyduk içine, sakız.
Hı.
Sakızlı yeşil limon kabuğu reçeli oldu. O bayağı güzel.
O daldır ekmeği götür.
O bir ara ben bu daha diğer işlere girmeden ilk o kahvaltı mekanımdayken işte ben yapıyordum.
Cuma akşamları yapıyordum. Cumartesi, pazar hemen tükeniyordu o reçel.
O, keyifli. İnsanlar tabii farklı tatları arıyorlar artık.
Öyle organik olduğu için tabii.
Peki Canan, Ramazan sonrasında sanıyorum Fatih Erkoç'ta bir program başlıyormuşsunuz. Doğru mudur?
Öyle miymiş?
Vallahi öyle bir not düşmüşler arkadaşlar buraya.
<laughs> Valla ben bilmiyorum ama öyle <laughs> Fatih abiyi çok severim.
Öyle mi? Sen bilmiyorsun, ben biliyorum. Ben televizyon eleştirmeniyim, bilirim ben ya.
Yok öyle bir şey.
Başlarsın sen, başlarsın.
Bir ara ama bayağı oluyor. Öyle bir projeden bahsediliyordu.
Peki bir televizyon şeyin olacak mı? Böyle bir girişimin?
Var, var.
Hah. Demek bir şey başlıyormuşsun.
Evet, daha başlıyorum değil, bu projeyi vereceğiz.
Neye başlıyorsun?
Eğer uygun görülürse bir özel bir kanalda müzikle ilgili, evet, Canan'la Fazla Fazla isminde bir program.
Anlat sen formatı bana, ben bakayım. Müzikle ilgili. Peki bir şey söyleyeceğim. Mesela Coşkun abi yanında belgesel. Belgesel müziği de, sinema sektöründe müzikte. Yani bunlar da bir endüstri. Hiç denemek istedin mi öyle şeyleri?
Benim var zaten.
Hı.
Yani mesela bazı reklamlar var. Reklamların müziğini ben kendim yaptım. Ayrıyeten de zaten klasik müzikten geldiğim için yaptığım bestelerin, şimdi biraz sonra bir tango çalacağım mesela.
Ha, bir tango dedik geliyor yani. İyi, güzelmiş.
Zaten dediğin için zaten.
Güzelmiş.
Genelde çok sesli ve herkes kim dinlese ya film müziği gibi ya da belgesel müziği gibi diyorlar.
Hı hı.
Çok severek yapıyorum, evde var.
Bu keyifli. Onu birazdan dinleyelim. Evet, manşetlerimiz gelsin. Bakalım ne konuştuk? Şu saatte bizi açan varsa bakınız neler kaçırdınız. Canan Anderson dedi ki Anderson. Anderson. Nedir doğrusu?
Anderson ama Türkiye'de Anderson fark etmez.
Anderson, evet. Evet, Canan Anderson dedi ki harika bir performans yaptım programınızda. Bu sırada benden manşet çıkmadı dedi. <laughs> Ha, performans esnasında evet ama olsun. Coşkun Aral, dünya insanının ilgilendiği şeylerle bizim insanımız pek ilgilenmiyor. Belki de bu yüzden biraz yalnızız dedi. İnsanların ihtiyaç duyduğu şeyler değil, verilmek istenenler belgesel oluyor. İnsanların ihtiyaç duyduğu şeyler belgesel olmuyor dedi. Bence zaten Türkçesiyle. Sıradaki manşetler gelsin. İdil Cimrin dedi ki bütün rejiyi yemeğe bekliyorum, gelmezlerse çok üzülürüm. <laughs> Bizimkiler yine hani gece saatlerinde acıktılar, belli oldu. Şeker kafaya vurmuş.
Süpermiş. <laughs> Beklerim.
Beste Bereket sinema filminin yarışması olması çok saçma. Ödül subjektif bir şey. Jüriler değişse birinciler de değişir. Ödül bu yüzden önemli değil dedi. Sinema oyuncuları artık en iyi dizilerden seçiliyor. Bunu da ben ekleme yapayım. Evet, dizileri bir kast dosyası gibi kullanıyorlar artık. Ha, orada evet Beste iyi, oradan onu alalım. Ha, Kenan burada güzel oynadı. Şuradan da Deniz gelsin, tamam hemen bir şey yapalım. Bu enteresan bir noktaya doğru gidiyor. Anlayacağız. Şimdi.